Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber gördüğünüz gibi çekiliş şartlarını söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi klavyemiz burada. Bilmeyenler için söyleyeyim, seksen T L'lik bir tane Logitech klavye çekilişimiz var. Logitech K yüz yirmi gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Normalde pazartesi günü şartlar gelecekti ama gecikme oldu. Şartları söylüyorum. bir. Kanala abone olmak. En az yüz abone olduğumuzda çekiliş başlayacak. iki. Bu videoya en az yirmi beş like gelecek. yirmi beş like gelirse çekilişimiz başlayacak. Yani öyle diyeyim. Instagram'dan beni takip etmek zaten yukarıda bir yerde çıkmıştır. Ee, sonra yorumlara katılıyorum yazmak ve Instagram adresinizi yazmak size ulaşmam için. Katılıyorum bir tarafa, Instagram adresinizi bir tarafa yazmak ve kesinlikle paylaşıp bu videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Videoyu sonuna kadar izlemezseniz geçersiz sayılıyor. Ve paylaşmanız çok önemli. Ee, mümkün olduğunca bir hesaptan katılın ki herkesin şansı eşit olsun. Gördüğünüz gibi klavyemiz burada. Klavye gerçekten çok kaliteli, seksen T L zaten fiyatı. Görüyorsunuz. Şurada bir şey var, bunu bilmiyorum. Bakayım. Kullanma kılavuzuymuş. Şurada da kullan-, kullanma kılavuzu var. Ee, bu kadar yani. Klavyeyi şuraya koyayım. Kazanan arkadaşımıza kargo ile yollanacaktır. Herkese bol şans diyorum. Paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Paylaşmak ve videoyu sonuna kadar izlemek kesinlikle şarttır. yüz abone olduğumuzda ve bu videoya en az yirmi beş like geldiğinde çekilişimiz başlayacaktır. Hemen, e, umarım başlar çekilişimiz ve kazanana göndeririz. Bir de ne çekiliş istiyorsanız yorumlara yazın. Ne videoları ve ne çekilişleri istiyorsanız yazabilirsiniz. O videolarda yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.